Hollanda'da seni en çok zorlayan şey nedir?
Of a sinner. I'm falling, I'm falling, I'm falling. I've lost my way.
Hollanda'da beni en çok zorlayan... Küfür edecektim, etmeyeceğim.
Lost my way.
<laughs> Sakin olmaya çalışıyorum şimdi aklıma birden gelince. Ya devlet sisteminin ta ben şeyi yapayım ya. Abi ben bir ne bileyim Türkiye'de senin E-Devletin var, giriyorsun E-Devlet'e, ikametgah belgeni, yer değişikliğini, yok işte kaç yedi ceddinin bilmem nesini, ıvırını zıvırını not tasdikli bir şekilde devlet, yani orijinal belge olarak gösterebiliyorsun.
Lost my way. Lost my way. I'm falling, I'm falling, I'm falling. I've lost my day and night.
Burada yok. Ben şu evi tutalı benim 4 ay oldu.
No, you can't see, but I've become a monster.
4 aydır, 4 aydır hala ikametgah yaptıramadım.
Lost every day and night.
Randevu alamıyorum. Sistemleri şey gibi.
Whispers in my head, I'm feeling haunted.
O yüzden en çok zorlandığım ve şey yapamadığım hala bu evrak işlemleri.
Flash of the street lights. No, walking all alone, watching the rain follow me like the rain and light.
Çünkü aylar sürüyor ve benim buna tahammülüm hiç yok. Ve biz alışık değiliz. Biz hemen hızlıca yapmaya alışık bir millet olduğumuz için hiç gelemiyorum yani bu şeye.
They don't understand this pain of mine.
Kim ne zaman ne ara gurbete çıksa abi en maksimum süreceği birkaç ay.
No, you do not realize what I
Yemin ederim yaşamaya gir.